Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili öğrencilerim, bugün en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi olan kalemimiz bozulduğu zaman, yazarken artık net harflerimiz çıkmadığı zaman ne yapabiliriz? Bununla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle kalemimizin yazmaktan dolayı zamanla bu hale gelmesi normaldir. Bu sorunu çözebilmek için önce şöyle hafifçe, eğer kurtarabilirsek kalemi, çok sıkıntı olmayacaksa, şöyle kenarlarından o bozulan yerlerini hafifçe tıraşlamak gerekiyor. Bazen bu kurtarmayabilir. Kalem artık iyice bozulmuş ve tekrar bir yeniden açılmayı ya da kat dediğimiz işlemin yapılmasını gerektirebilir. Öncelikle deneyeceğimiz bu olsun. Kenarlarından tıraşlayarak kalemimizi şöyle bir düzeltmeye çalışalım. Sonra yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de kalemin ortasındaki şak dediğimiz yarığın kapanmış olması. Mürekkeple bir şekilde bıraktığımızda o aradan mürekkep tutması için açtığımız şakın kapanması durumu var. Bu durumda da mürekkebi tutmaz kalemimiz. Mürekkebimiz vardır. Kaleme bandırırız ama kalemi mürekkebe bandırırız ama bir harfi tamamlayamadan gene biter. Bu işte şakkın kapanmasından dolayı yaşadığımız bir sorun olur. Bunu halletmek için de şöyle baş parmağımızın tırnağına hafifçe kalemimizi bastırarak o kalemin ortasındaki şakkı yeniden açmaya çalışalım. Bu tıraşlama işlemi, şak işlemi, bunları yaptık. Hala kalemimizdeki sıkıntı devam ediyor olabilir ya da kalemimizi düzeltmek için yeniden bir kere daha kalemimizi aynı açıyla kat dediğimiz işlemi aynı açıyla birazcık daha gerisinden şöyle kesmemiz gerekir. Bu işleme katı işlemi diyoruz. Bu işlem yapıldığında kalemimiz yenilenmiş olur. Tabii ölçüsü birazcık değişmiş olabilir. O yüzden o ölçüyü de ayarlamalıyız. Bir de hafifçe gene bu kat işlemini yaptıktan sonra bu kenarlarındaki keskinliklerini kaleme takılmaması için, kağıda takılmaması için almamızda yarar var. Kalemin istediğimiz şekilde olup olmadığını anlamanın yolu da denemekten geçiyor. Bu kağıdımızı alıp hemen bir harf ya da bir nokta yaparak istediğimiz gibi olmuş mu anlamaya çalışacağız.
Şöyle birazcık yaklaştıralım. Burada aradığımız ölçü şu olacak. Harften böyle net bir çizgilerle, keskinlikle kalemimizden verim alabiliyor muyuz? Yani şu an benim kalemimin keskinliği daha artmış görünüyor. Nokta takılma yapmıyor. Bunu anladık. Tersten yapacağımız kalemin üst tarafının önünde olacak yapacağımız bir harf de yapacak olsak şöyle. Evet, burada da bir takılma yapmadığını görüyoruz. Evet. Şimdilik böylece kalemimizi düzeltmiş olduk.